Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni çıkan ve ücretsiz olan Spectre Divide 3v3 FPS oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunda çift karakterimiz var. Toplamda aslında 6v6 oluyor da işte onlar arasında geçiş yapabiliyoruz karakterler arasında ve bu oyunu ünlü yayıncı Shroud yaptı arkadaşlar. Abimize de selamlar olsun buradan. Evet hadi arkadaşlar, gelin bir oyunu önden inceleyelim. Nasılmış? Güzel miymiş değil miymiş görelim. Hızlıca videoya geçelim. Boom. Evet arkadaşlar, oyunun ana menüsü böyle. Yanımda Ahmet Baba var. Nasıl kral?
İyiyim reis sen.
İyidir valla. Evet arkadaşlar, Ahmet Baba ile önce normal bir maç gireceğiz. Rank girebilmemiz için 5 maç kazanmamız gerekiyormuş. Bakalım. Oyun güzel gibi de alışılması lazım gibi de. O tarz.
O klasman dediğimiz.
Aynen öyle. O bazı silahlar kendine skinli gibi geliyor. Nasıl bir şey lan bu?
Evet garip turuncu renkleri falan var.
Aynen.
Ve mağazada çok güzel bir şerif skin'i var ha.
Harbi mi diyorsun? Hangisi?
Hmm. İn mağaza ortada en aşağının bir üstünde ortada. Ebedi Savaşçı.
Ebedi olan mı? Oy.
Hmm. Ama animasyonları yok galiba.
Harbiden de bayağı iyi ya. Evet galiba animasyon yok dediğin gibi.
CS gibi yalnız skinler.
Evet evet. Oğlum çok pahalı ama ya mı? Yo.
Ne kadar mesela bu?
10 1000 Spectre 10 dolar puanı.
Bu 1200. 2100 alacaksın. 20 dolar çarpı 35'te
Oh, 700 lira falan aynen.
700 ne diyor? Çok. Vallahi çok.
Çok pahalı, çok pahalı ya. Hadi 1000 alsan 1000 yetti desen 350-400 lira, 350 lira da ona yazacaksın. Minimum 350 lira bir tane skin'e gidiyor.
Evet,
İlkel fena.
evet bu güzelmiş.
Evet maçı buldu. Sound AI maçı yükleniyor. Lanteyi.
Riker Industries.
Aha burası trenli mefere. Ay Emre.
Aa, Trendy Map geldi mi?
Pinnacle International.
Oğlum ben burada oynamadım yalnız lan. Bu farklı. Allah Allah.
Allah Allah.
Valla.
Bloom Technologies.
Ben aldım yine Rider'ımı. Riker'ımı. Rider ne? Aha. Başlıyor.
Adamın nicki yok bizim.
Harbiden ben de onu şaşırdım.
O nasıl olmuş oğlum? Kesin bug'ı bulmuş.
Aha.
Ben map'i full biliyorum ben.
Harbi mi? O zaman ben senin arkandayım kardeşim.
Map bende var hacı.
Oğlum oyun müziği açıktı. Telif yemeyiz inşallah. Ben geçen bir tane oyun videosunda sadece oyunun kendi yaptıkları müzikten telif yedim ya. Onlar saçma oluyor biraz. Oraya bu tarza mı atıyoruz?
Bura backside, A side. Adamlar bu taraftan gelecek. Buradan gelecekler. Bak şu kapı açılıyor. İşte bir kapı var.
Ready up.
Kapı açılıyor.
Aha.
Throwing Splinter.
Kırılıyor yani. Sol tarafta var.
Şerif aldın değil mi sen de?
Aynen.
Senin şeyini görüyorum ben. Baktığın yeri görüyorum.
Evet.
Lazerle.
Onun üstünden kapatabiliyor mu var? Bu arada burada yok ya. B'ye bak, bizim adam tekledi gel.
Ha teklemiş harbiden.
Burası mid'e çıkıyor. Mid'den B'ye bağlanıyor.
Ana. Oğlum nasıl map lan bu?
Evet, önümüzde adamlar var.
Splinter grenade
Spectre'yi ben şuraya atacağım.
Buradan geçecek mi lan?
out.
Aa geçti. Bakın biri. Nice.
One tepeli. Ay taramalı var.
Ne oldu lan? Ne yaptı?
Geliyor geliyor, üstümüze geliyor. Öldü.
Burada ben.
Bir daha var. Body yedi. Ah be 55.
Ben uzağım, geliyorum.
Hacı 1.55 yedi, diğerini de vurursunuz.
Hex barrier in place.
O zaman ben şuna geçeyim de. Birini nereye atayım? Aa, yine B galiba ya. Aa, yine B bence. Evet.
Korkuyorum.
Adamlar sayda girmiş lan.
Sayda mı girmiş? Lan! Burnumu kaşıyordum, adam çıktı. Uy one tap. Ah be ikinci vuramadım.
Çok iyisin.
Bir daha vardı. Burnumu kaşıyordum, adam çıktı, korktum ya.
Ne döndüler mi lan bunlar? Ha, dönmemiş ya. Bekliyormuş. Adam kutu üstüne çıkmış.
Ama tekti.
Hala bekliyor biri burada ya.
Gathering wave scan intel.
Kırdı. HS'li biri 74. Ah be, Ghost HS. 74 ve 26 vurdum hacı. Tam solunda, karşında. Aynen oradalardı. Helal. Nice.
Zeus is down.
Helal, çok iyi.
Ne yapıyor lan?
Ne yapıyor harbiden? <laughs> NT. NT diyelim. Bu ne yapıyor la? Var mı biri?
Yok lan burada. Ben açılıyorum burada.
Geliyorum.
You're revealed.
Biraz geride kaldım ben.
You're revealed.
Burası Spectral olabilir. Ama
Nere?
almışlar.
Onların base'i mi burası?
Aynen onların base'i. Biri bekliyor.
Allah, ikisi de bekliyor.
Aa orada bizim eleman. Site'da var mı ki oğlum?
Adamlar da birer tane kaldı bizden.
Emre var B'de 2.
Last standing.
3. 3 var. Oo, hepsi burada.
Zeus has been planted.
Bu silah ne oğlum? Çok kötü sıkıyor.
Mid geldi. Bir yakın galiba sana.
Ne yapacağım ben ya? Bir de arkamdaydı değil mi?
Outstanding!
Sadece B oynuyorlar ya.
70 yemiş biri de. Ben evet sadece B oynuyorum. B'ye mi gitsek şimdi A gelirler.
O kadar Marshall yani. Şimdi B mi değiller oğlum? Abi şaka yapıyorum ya.
Şaka mı?
Kim ben A'ya. Vallahi A'dalar Emre.
Harbiden şaka gibi ya.
Varsın.
Senin arkan gelebiliyor mu?
Kuruyor lan. Site'da.
Zeus has been planted.
Aa, site var. İki tane site var.
Ne yaptı lan o?
Lan bu ne?
Win that run.
Oğlum alevli bir şeyler falan var.
Adrenaline.
Pik alamıyorum. Öldü biri.
Ben daha
Öldüm. Hala adam buraya bakıyor ya.
You're the last standing.
Öldüm ki.
Baktılar galiba. Hadi. Başka yok. İyisin.
You lost the round.
Eyvallah. Öldüm. Şeyle Marshall'la birine vurdum. Çok şey skill attılar. Giremedik ki.
Evet.
Doing a wave scan.
Burası. Bak işaretledim hepsini.
Pardon. Çok iyisin. Dur ben oraya bir nade atayım.
Splinter! The Zeus was returned home.
Öldü biri.
Helal lan. Oğlum bu çok iyi vuruyor lan.
Throwing Splinter!
Spectre orası. Site var lan. Site'e geçti adam.
Sola bakıyorum da side mi geçti?
Adam site. Evet. Görüyorum. Bir şeyler atıyorlar ama.
Arkan. Bu tarafa bakıyorum.
Adrenaline activated.
Yan basıyor.
Aa geldi, yukarı çıktı. Vur ona, vur ona.
Spectre'ye vurdu benim ya.
Bir daha burada. Şuradaydı.
Site'dalar ha.
Evet ben sıkıştım ya. Büyük ihtimalle gittim.
Geçemiyorum. Molly var.
Zeus has been planted.
Arıyor. Site'da.
Of, üçü de iki tane kaldı site'da. Biri solundan gelebilir. İki site vardı. Enti. Bu maç çekişmeli ya.
Evet. Başka biliyor gibi ya.
Evet.
Their opponents won. Zeus has been planted.
Gathering wave scan intel.
Sending the swarm. X barrier.
Sarıyor elemanlar. Arkam dolaşmış biri. Şaka mı bu?
Site.
Orada önünde kutunun arkasında.
Az önce ben buradayken aa yukarıdaymış. Atladı gördüm.
Throwing a splinter. Splinter away. Flashing.
Wave scans up.
Throwing flash.
Bir tane site.
Zeus carrier is down.
Helal.
34 yedi o da. Uzaktaydı solda.
Öldü.
Tossing hull mine. Placing arc sensor. Ah!
Ama ne?
Bu ne oğlum, bir şey yapmış şimdi ya.
Adrenaline.
Can basıyorum.
Uzaktan vurdu diğeri de. Ah. Cam basabiliyorsun sen.
Ow!
Hmm.
Vay İyiymiş lan.
What?
Ah be. NT duvardan vurdu.
Oradan vurdu lan. Hmm.
NT.
Splinter grenade! Hex barrier ready. Wave scan running. Splintering them.
Var mı bir ya?
Boş lan burası.
Oğlum arkamız gelecek ha.
Bomboş.
Zeus kimde?
Bilmiyorum.
Zeus arkada. <laughs>
Base'de 2 var.
Sağından da yeme, dikkat et. 16 canım var ya.
Çok iyisin.
Vurdu arkamdan.
Adam var.
Evet. Sen de mi öldün?
Ben site'dayım da. Geçti site. Oo, Emre hepsi geliyor.
Dropping a hex barrier.
Oğlum çok fena vuruyorlar beni ya.
Twin mending.
Şimdi eleman ne yapıyor ya?
Zeus has been dropped.
Oğlum bu da kendini heal'layabiliyor.
Bunu bilmiyorum. Bu ne oynuyor ki?
Bunlar hepimizi böyle abo.
Your team lost.
Nasıl?
Sana diğer silah taramalı gözüküyor. Hafif makineli.
Şey gibi ya.
Zeus was dropped.
Spectre gibi bir şey var.
Placing hex barrier. Gathering wave scan intel. Swarm going out.
Doğu biri. Geldi acı ya.
Yok 58 vurdum.
Önümde biri.
Ghost var bende ya. Shift'im ama.
Adamların base'ine gidiyor. Bence site'dalar bunlar ya da pushladılar. Zeus baksana gözü. Ya bunların spektrelerini de hiç bulamıyoruz ha. Nereye atıyor bunlar?
Korkmaya başladım harbiden.
Öldü.
Helal lan. Lan.
Bu da mı?
Kaldı. 9 canım.
Sending wave scans.
Splinter away.
Burada biri. Bir de arkamda burada bir yerde duydum.
Burada değil miydi?
Solunda. Önünde. Diğeri de...
Your opponents won.
Ah. Onun arkasındaydı diğeri de. Çok garip oynuyorlar ya.
Adamlar daha dönmemiş bile B'den.
Match point.
Splinter time.
Biri açıldı Emre.
Wave scans up.
Biri pushladı bir yerden.
Splinter!
Arkaya dikkat. Duyuyorum.
B mi var lan? Ha biz kuruyoruz. Benim. Beyin.
Zeus has been planted.
Doing a wave scan.
Site'da fena sıkıştık yani. Oğlum eleman Nate'le öldürdü.
Helal. Aldık herhalde. Seni arkadan vurdu.
Aldık aldık.
Nereden vurdu?
Round one.
Site'dan vurdu.
Aha. Kurtuldum.
Match point.
Splinter grenade out. Throwing flash grenade. Splintering going out.
Wave scanning the area.
Using adrenaline. Throwing flash. Swarm grenade. Hull mine placed.
Ne oluyor lan?
Priming the Zeus. Hull mine going down. Arc sentry on guard.
Zeus has been planted.
Base.
Solda var burada.
Bak bize açık mı kapalı mı ya?
Adam solda direkt helal.
Bak çözüyor.
45-30 vurmuşum.
Defenders have won the match.
Çözdü.
Vallahi çözdü. Kaybettik. Lose aldık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir önceki maç bilindi bu lose. Oyun nasıl sence?
Ula bence zevkli ya, çözmek lazım o sadece.
Değil mi? Oyun harbi keyifli. Map'ler biraz daha tam böyle iyi öğrenmek lazım, karışık gibi.
Aynen.
Map'leri öğrendik mi oyun bitti ama oyun harbi keyifli yani. Alanından oyuncu puanları daha hareketçi bir ekibi etkiledi. Hareket halinde bombacı ekibine hoş geldin diyor lan.
Yani ekip açıldı galiba.
Aynen, bir şeyler açıldı. Ekip. Şuradan ranka bakalım. Ranklar neredeydi? Dereceli aynen. Biz daha bir tane kazandık gözüküyor. Oyun güzel ama ya, keyifli bence de.
Evet.
Evet arkadaşlar, buradan Shroud Ahmet'e selam olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok böyle ücretsiz yeni oyun önerileri istiyorsanız, oyun tanıtımları, incelemeleri size önermek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Boom.